Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz destek amaçlı. Bugün yine güzel model yaptım. İnşallah hoşunuza gidip sizler de yapmak istersiniz. Hemen şöyle tülbentimden başlamak istiyorum arkadaşlar. Tülbentim sıfır seksen üç sirke koyu yazıyor arkadaşlar. İplik numarası da birebir uyumludur. Benim elimde şöyle çizmelinin ipi vardı arkadaşlar. üç bin altı yüz doksan üç yazıyor. İnşallah net görünüyordur. üç bin altı yüz doksan üç numara ipliğidir. Ee, eğer ki bunu bulamazsanız aynı ipliği altın başakta da bulabilirsiniz. Birebir uyumlusunu arkadaşlar. Hemen şöyle modelimi de sizlere göstermek istiyorum. Daha önce çok yapan arkadaşım oldu arkadaşlar. Ben de sayfamda bulunsun istediğim için sizinle paylaşmak istedim. Bir de bir arkadaşım çok istemişti benim videosunu çekmemi. Şöyle altın tığlamasını iki zincirle çek yaptım arkadaşlar ama sık bir iki zincir değil arkadaşlar. Seyrek bir iki zincirle tığlamasını yaptım. Ben bu şekilde bu şeylere takılıyor arkadaşlar. Sabunların içine böyle basmalı olanların içine yerleştirilen hortumlardan kullandım. Ama siz bundan bulamazsanız meyve suyu pipetiyle de aynı oyayı yapabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Benim elimde meyve suyu pipeti yoktu. Bununla yaptım. Dediğim gibi bu şart değil arkadaşlar. Meyve suyu pipeti ya da küçük süt pipetleri varsa elinizde aynı oyayı yapabilirsiniz. Modelim böyleydi. Dediğim gibi daha önce görmüşsünüzdür. Çünkü çok videosunu çeken arkadaşlarım oldu. Bu şekildeydi. Ben beğendim. Tülbentiyle de uyumunu beğendim. Bu tülbentime yapmak istedim arkadaşlar. Siz dilediğiniz renk tülbenti de aynı oyayı yapabilirsiniz. Şu şekilde kum boncuklar kullandım. Elinizde üç dört dal boncuğunuz olursa pardon bu oyayı yapabilirsiniz arkadaşlar. üç dört dal elinizde bu boncuktan bulunsun. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk başlangıç noktası. Herhangi bir tığ battının içine batıyoruz. Şuradan ilk başla, başlamış noktasından başlayalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben sekiz tane zincir çektim arkadaşlar buraya. Pardon arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldım. sekiz tane zincirimi çektim arkadaşlar. Hemen pipetimizi alıp pardon pipetime takıyorum. Pipetime taktım. sekiz tane çekmiştik. sekizini zaten buraya takılmış oldu. yedincinin içinden girdim. Tek seferde çıktım. Yine Pipetime taktım. Ben bunu pipet diyorum şimdilik. Aslında dediğim gibi bu el yıkama sabunlarının böyle cam siller falan oluyor arkadaşlar. Onun içindeki hortumudur bu. Şimdi aynı yuvam içine tekrar batıyorum. Aynı yuvam içine tekrar giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Bu tarafta sekiz, burada yedi tane zincir çektim. bir, iki tığ battı atladım. üçüncü tığ battımın içine giriş yaptım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Yine ilmeğimi uzattım, pipetime taktım. Şimdi sekizinciyi oraya taktığımız için yedincinin içinden giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde iyice yaklaştırdım. Girdim. Bir seferde çıktım. Yine pipetime taktım. Aynı yuvamın içine tekrar giriş yapıyorum. Aynı yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Zincirlerimizi de sıkı çekelim, güzel dursun. Yine bir, iki tığ battı atladım. Üçüncünün içine giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Şöyle ilmeğimi uzattım. Bu şekilde arkadaşlar. yedinci zincirimin içine giriş yapıyorum. Tam dibindekine girmiyorum. İnşallah net görünüyordur. Yedincinin içine girdim. Bir kere kapattım. Pipetime taktım. Hemen aynı dibine arkadaşlar. Aynı girdiğim yuvanın içine tekrar girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki tığ battı atladım. Üçüncünün içine giriş yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Pipetime taktım. Dediğim gibi bu, bu elinizde bu aparattan yoksa arkadaşlar meyve suyu ya da süt pipetlerinden aynı işlemi yapabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. yedinci zincirim içine giriş yaptım. Kapattım. Yine aynı yuvam içine girdim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki tığ battı atladım. Yine üçüncü tığ battım içine giriş yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Birinci sıramız bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi altın tığlamasını kesinlikle seyrek iki zincirle yapın arkadaşlar. Sık yaparsanız üstü marullama yapar. Şimdi ben burayı buradan çıkartayım.
Şu şekilde bakın. Bu şekilde isterseniz daha uzun olanlardan alabilirsiniz. Doldurup ya arkasından zincirini çekebilirsiniz ya da direkt çekebilirsiniz. Sonradan ilmeklerinizi düzenleyerek oyanıza da devam edebilirsiniz. Hiçbir sorun olacağını zannetmiyorum. Hemen çıkarttım bu şekilde. Bakın. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi geçelim ikinci sıramıza. Pardon. Ben ipleri hep kırdım arkadaşlar. Çünkü bir tane elimde ipim vardı. O yüzden mecbur kırmak zorundaydım. Zaten ben model amaçlı çıkartıyorum. Bunu tamamlamayacağım. Tekrar geri sökeceğim. Şimdi şuradan ilmeğinizi tığınıza sabitlediğinizi düşünün. İlk başlangıç noktasında örümceğinizi düzenleyin. Şöyle düzgün bir şekilde olsun. Tek seferde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Şöyle örümceğimi düzenledim. Kapattım ve bir zincir çektim. Hemen yandaki örümceğimi aldım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Yine örümceğim ters dönmüş. Onu düzenledim ve kapattım. Bir zincir çektim. Arada gerdirirse iki zincir de çekebilirsiniz ya da çok bolduruyorsa hiç zincir de çekmeyebilirsiniz arkadaşlar. O sizin elinizin ayarıyla ilgili. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimi çektim ve diğer örümceğimi aldım. Kapattım ve bir zincir çektim. Hemen yandaki örümceğimi aldım. Düzelttim, kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincirimi çektim. Hemen diğer örümceğimi aldım, kapattım ve bir zincir çektim. Yandaki örümceğime geçtim. Arkadaşlar örümceklerimizin dönmesine dikkat edelim. Yani düzgün olsun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde aslında çengelli iğne güzel olur ama bunun ebatında çengelli iğne çok küçük olması lazım. Benim elimde de yok arkadaşlar. Ve bir zincirimi çektim. En azından çengellinin arkasına ip taktığımız zaman dönmesini çok rahatlıkla engelleyebiliyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincirimi çektim. Şöyle örümceğimizi uzattığım zaman zaten döndüğü anlaşılıyor. Ve bir zincir çektim. Hemen yandaki örümceğimin içine geçiş yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincir çektim. Hemen örümceğimi düzenledim ve kapattım. Evet arkadaşlar, bu şekilde İkinci sıramız da bu şekilde. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi üçüncü sıramıza geçelim. Üçünü de güzel vurduğunuz zaman kalıp gibi duran bir model olur arkadaşlar. Hemen şuradan boncuğumu almak istiyorum. Dediğim gibi eğer ki bu modeli yapmak isterseniz elinizde üç dört dal boncuğunuz bulunsun, yeterli olur arkadaşlar. Ben tamamlamadığım için tam emin olamıyorum. Evet, şimdi, şimdi ilmeğinizi sabitlediniz tığınıza üçüncü sırasında. Şuradaki on zincirli yuvamızın içine girip kapatıyoruz arkadaşlar. İlk başta bir iki zincir çektim. Kapattım. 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 Bu şekilde dört tane böyle pipirik yaptım arkadaşlar. Bir zincir çektim ve üç boncuğumu aldım. üç boncuğumu sıkı bir şekilde kapattım. Yine bir zincir çektim. Yapmış olduğum aynı yuvamın içine giriyorum tekrar. Kapattım ve bir iki zincir çektim. Kapattım. bir iki zincir çektim. Kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Kapattım. dört tane oldu. Şimdi şurada arasında bir tane zincir çekmiştik. Bir de onun boşluğuna batıp tek seferde çıktım. Yandaki onlu zincirimin içine girdim. Kapattım. iki zincir çektim. Yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. bir iki zincir çektim. Yuvamın içine kapattım. iki zincir çektim. Yuvamın içine kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Kapattım. dört tane yapmış oldum ve bir zincir çektim. Yine üç boncuğumu aldım. Sıkı bir şekilde kapattım. Bir tane de zincir çektim. Boncuğumuz bollaşmasın. Kapattım. bir iki zincir çektim. Kapattım. iki zincir çektim. Kapattım. iki zincir çektim. Kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Kapattım. dört oldu. Bu şekilde dört bir tarafa dört bir tarafa yapmış oldum. Şimdi aradaki boşluğa girdim, kapattım. Şimdi yanındaki onlu zincirim için tekrar giriş yaptım. Bunu da yapalım, yeterli olur diye düşünüyorum. bir, iki, biraz hızlandırdım. üç, iki zincir çektim, kapattım. dört tane oldu ve bir zincir çektim. Sıkı bir şekilde kapattım ve bir zincir çektim. Aynı yuvamın içine kapattım. bir, iki zincir çektim. Kapattım. bir oldu. iki, üç, ve dört. Şimdi buradaki bir zincirli boşluğuma girdim, kapattım. Yandaki on zincirli yuvam içine tekrar giriş yaptım. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilerliyor modelimiz. Bu oyadan ben hiç tamamlamadığım için arkadaşlar zor mu kolay mı çok emin değilim ama üst kısmı biraz ağır gidecek gibi görünüyor. Burasını da ütüledim, baskın bir ütü yapmıştım. Şu altının tığlaması zinciri bana göre çok iyi oldu. Yani yüksek durması daha güzel durdu. Sanki oyayı daha bir gösterdi. Bu şekilde. İnşallah anlatabildiğim bir video olmuştur arkadaşlar. Ramazan ayındayız. Ee, videolarımı geç çekebiliyorum. O yüzden hava biraz kararmaya geçiyor. İnşallah görünüyordur. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı da kabul eylesin İnşallah. Bu arada <laughs> evet, modelim böyleydi arkadaşlar. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar olursa da şu şekilde tutayım. Evet, ben beğendim. İnşallah sizler de beğenip yapmak istersiniz. Evet, böyle. Bakın bu şekilde gayet güzel durdu. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğenip ve yorum yapmayı da unutmayalım arkadaşlar. Şu şekilde belki ekran görüntüsü almak isteyen olur diye de evet. Hoşça kalın arkadaşlar.